Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hobby Köşkü. Bugün sizlere 3 tane birleşebilen robot göstereceğim. Bu bir araba. Tekerleri uçabilir. Siz böyle istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Ben karma karışık bir şey yaptım. Böyle uçakla kuş karışımı bir şey. Burada da bir tane uçak. Hemen birleştireyim. Evet. Gördüğünüz gibi robotumuz bu şekildeydi. Bu şekilde. Şimdi nasıl yapılacağını gösteriyorum. 3 parttan oluşacak robot. Gereken parçamız bunlar. Bu kuş için. Evet, hemen geçeyim. Evet, diğer robotumuz diğer şeyimiz kuş. Parçaları bunlar.
Evet, diğer yarışan parçalarımız bunlar. Ters takmışım, pardon. Böyle veya böyle. Evet arkadaşlar, benim videom böyleydi. Gördüğünüz üzere robotları yaptık ve dönüştürdük. Son bir kez şöyle birleştireyim. Evet arkadaşlar, benim videom böyleydi. Böyle tatlı güzel bir robotunuz olabilir, minik. Bence çok da güzel.
Eğer videomu beğendiyseniz abone olup like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Eğer bu tarz yani Lego üzerine video isterseniz, Lego'dan neler yapmamı isterseniz açıklayabilirsiniz. Hoşçakalın.